Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda internette oldukça popüler olan ilginç görüntülere göz atacağız. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bu taş sansürlenmiş. Kongo turmalin taşı özel bir yöntem ile kesilmiş. Bu şekilde taş sanki videoya sansür efekti verilmiş gibi görünüyor. Bu aile dışarıdan içecek siparişi veriyor. Güvenlik kamerasının kayıtlarını izlediklerinde ise getiren kişinin içecekten içtiğini fark ediyorlar. Oğlunun kalecilik kariyerine ilginç bir katkı yapan baba. Bunlar Tibetli keşişler ve bu da yapmak için günler hatta haftalar harcadıkları kum mandalası. Her kum tanesini dikkatlice yerleştiriyorlar ve bittiğinde bu eseri bozuyorlar. Bunu hiç kimseye ve hiçbir şeye duygusal olarak bağlanmama gereğini öğretmek için yapıyorlar. Bir şeye ne kadar zaman ve çaba harcadığınızın önemi yoktur. Çünkü sonunda her şey yok olacaktır. Burası bir domates salçası fabrikası. Bu özel makine renk sensörleri sayesinde yeşil domatesleri çok hızlı şekilde ayırıyor. Yavaş çekimde izleyince ne kadar hızlı olduğunu anlamak daha kolay. Bu Avustralyalı bir firmaya ait dalga üretme makinesi. Böylece insanlar gölde sörf yapabiliyorlar. Bu robot Toshiba'nın kurucusu tarafından 1800'lü yıllarda yapılmış. En ilginç yanı ise robotun tamamen mekanik olması. Denizdeki fok adamın suratına ahtapot ile tokat atıyor. Bu makine toprağı süpürge gibi çekerek çukur açabiliyor. Toprak altında boruların yoğun olduğu yerlerde zarar vermeden toprağı kazmak için kullanılıyor.
Suudi Arabistan'da M.Ö. 1. yüzyılda inşa edilmiş mezarlar bulunur. Bu mezarlar yekpare kayaların içine oyularak yapılmıştır. Bu mezarlardan bölgede yüzlerce vardır ve o zamanın zengin ve önemli kişilerine aittir. Bu adam Almanya'da sosis satan bir Türk seyyar satıcı. İlginç olan ise tüm tezgahı üzerinde taşıyor olması. Rusya'da o kadar çok sivrisinek var ki bazen bir araya gelip bu şekilde sivrisinek hortumları oluşturuyorlar. Amerikan Deniz Kuvvetleri Kuzey Kutup Dairesi'nde denizaltı ile buz tabakasını delmeye çalışıyorlar. Bu kask sayesinde motorcu arkasını görebiliyor. Arka taraftaki kameranın görüntüsü kaskın önündeki camdan izlenebiliyor. Su altında kamera açısı sayesinde sanki uçurumdan düşer gibi görünen bir adam. Bir tür deniz kuşu olan fulmar yavrusu kendisini korumak için ağzından bir salgı fışkırtır. Bu sıvı öyle yapışkandır ki suya girip temizlenmeye çalışan yırtıcılar yapışkandan kurtulamaz ve boğulur. İnternette sıkça karşımıza çıkan "Ben robot değilim" kutucuğunu işaretleyen bir robot. Manidar. Resim çizme yeteneğiniz yoksa bu program size yardım ediyor. Sol tarafta adamın çizdiği, sağ tarafta ise programın o çizgilerden yola çıkarak oluşturduğu resim var. Tek yapmanız gereken basit çizgiler çizmek. Sonrasında program resmi oluşturuyor.
Bu adam bir bilgisayar efekti uzmanı. Çocuklarını videoya çektikten sonra onları bilgisayar ortamında ilginç sahnelere montajlıyor. Norveç'te kano ile dolaşmak işte böyle bir şey. Aramıza katılmak ister misiniz? O halde kanala abone olun. Zaten aboneyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.